Bakın şu son yerel seçimden hemen önce, bu seçimden önce. Ne diyordu Ahmet Türk? Televizyonda bizzat anlatıyor. Kürdistan'daki oylara bakıldığında Kılıçdaroğlu'na destek verdiğimiz ortaya çıkıyor. Yani Türkiye'nin güneydoğusuna, Mardin'e falan kendi seçim bölgelerine ne diyordu açık açık? Kürdistan diyordu. Barış güvercini diyor Özgür Özel. Başka ne diyordu? Cumhuriyet Halk Partisi Kürt sorununu çözebilecek kabiliyette değil diyor. Niye? Çünkü bu tür kapsamlı sorunları çözebilmesi için insanın lider olması lazım. Güce sahip olması lazım, söylediklerini yapabilme gücüne sahip olması. Kılıçdaroğlu'nda veya Özgür Özel'de böyle bir özellik yok diyor. Çözerse Erdoğan çözer. Bir durum tespiti yapıyordu. Durum tespiti yapıyor. Öbürleri lider falan değil diyor. Ama bunda bu lider özellik var diyor. Kelimesi kelimesine böyle diyor. Merak eden internette bu yayını bulabilir. K R T televizyonunda konuşmuş. Dünyadan haberi olmayan Özgür Özel'in barış güvercini dediği Ahmet Türk işte bu. Türkiye topraklarına Kürdistan diyen Ahmet Türk barış güvercini.